Selamlar değerli dostlarım. Evet, bugün beklediğiniz bir videoyla buradayım. Başta da gördüğünüz gibi bedava bir şekilde Instagram'da takipçinizi ve beğeninizi nasıl arttırabileceksiniz sizleri fazla sıkmadan hızlıca açıklayacağım. Bugün yeni bir tane site göstereceğim sizlere. Bu site sayesinde kanıtlı bir şekilde hem takipçimizi hem de beğenimizi artıracağız. Mutlaka videonun sonuna kadar izlemenizi tavsiye edeceğim. Şimdi isterseniz fazla uzatmaya gerek kalmadan hemen nasıl yapıldığını sizlere göstereyim. Açıklama kısmında link bırakacağım sizlere. Linke tıklayarak Takipçi Max sitesine giriş yapacaksınız. Burada ilk önce Instagram ile giriş yap kısmına tıklayacaksınız. Buradan ilk önce Instagram hesabımızla siteye giriş yapmamız gerekiyor. Kullanıcı adı kısmından Instagram hesabımızın kullanıcı adını yazacağız. Hemen sizlere göstereyim. Sol üst köşedeki adı yazacaksınız. Daha sonra hesabınızın şifresini yazarak giriş yapacaksınız. Bu arada fake hesapla giriş yapınız. Eğer kendi resmi hesabınızla giriş yaparsanız siteye büyük ihtimalle çalınabilir. Onun için fazla kullanmadığınız bir tane hesapla giriş yapın. Eğer hesabınız yoksa 2 dakikada yeni bir tane fake hesap oluşturabilirsiniz. Buradan giriş yaparak hem takipçinizi hem beğeninizi artırabilirsiniz. Buradan bir de Instagram paketlerine bir göz at kısmına da tıklayabilirsiniz. Buradan hesabınızın şifresini girmeden takipçinizi artırabilirsiniz. Evet, videomuz buraya kadardır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Elimden geldiği kadar hızlı bir şekilde takipçinizi artırabilecek bir tane site gösterdim. Açıklama kısmında bakabilirsiniz. Başka videolarda görüşürüz.